Basın yetenekleri atıldı. Yalnız şok var ve Junapi kendini unutturmaya çalışıyor. Site'ın içerisinde bu kill'in Trent'ten.
Trent. Oo, Jonapi.
İnanılmaz bir olay. Resmen bir intihar görevi. Junapi sadece bir kill aldı ama Jogum arkada dediğin gibi iyi bir destek verdi.
Jogama vurmuş ikinciyi.
Bir stun var Stax buradan.
Aa.
Son anda kaçıyor. Meteor bu arada kill aldı.
Sızdı.
Bütün oyuncuları gördüler burada neredeyse.
Gidebilirler. Gidebilirler. Evet, evet. Şimdi yalnız ulti ile birlikte daha hızlı bir şekilde Heaven'a mı C T'ye mi çıkacak? Heaven'a çıktı.
Yalnız plant'ı aldırmaz. Ee, gerçi Spike arkada.
Yalnız aa, görmüyor, görmüyor. Stax'i görmüyor. Şimdi fark etti. Şimdi fark etti.
İkisini de gördü.
Hemen Rafter'da açıyor ultiyi. Peek atmayacak henüz. Birebir fight fırsatı vermeyecek ama ulti sesini duyunca oradaki timingi kovalamak istedi ve Meteor artık tek.
Aa!
Spike onda. C T'ye doğru bastırabilir. Meteor ace clutch atmak zorunda. yirmi saniyesi var. Plant'i almak zorunda. Ve
Ve şu an Meteor gelen füzeler on beş saniye çıkacak mı bu ultiden çıktı. Jogum'un yakaladı ama plant'ı alması hala zor.
bir fake daha.
Bir fake daha attı, dediğin gibi atlıyor içeriye Trent.
Oo!
Ace Clutch'a mı gidiyoruz?
Bir fake daha!
Bir fake daha fakat süre kalmadı artık, fake'e vakit yok. Yine bıraktı ve Meteor!
Meteor!
Gökten dolu dolu yağıyor Meteor!
Oo! İnanılmaz! Ayakta tutuyor.
Bunlar nasıl çalımlar?
Yani fake ata ata aklıyla oynadı G T oyuncularının resmen. İşte burada bir ve ikiye getirdi pozisyonu. Şöyle atlayan Trent'e birkaç mermi. Ve inanılmaz bir oyun Meteor'dan.
Maçta büyük finalde adrenalinle birlikte neler oluyor, neler oluyor.
iki dakikada oyun döndü.